Hazreti Ömer arkadaşlarıyla sohbet ederken huzura üç genç girerler. Derler ki, ey halife, bu aramızdaki arkadaş bizim babamızı öldürdü. Ne gerekiyorsa lütfen yerine getirin. Bu söz üzerine Hazreti Ömer suçlanan gence dönerek, söyledikleri doğru mu diye sorar. Suçlanan genç der ki evet doğru. Bu söz üzerine Hazreti Ömer, anlat bakalım nasıl oldu diye sorar. Bunun üzerine genç anlatmaya başlar, der ki, ben bulunduğum kasaba hali vakti yerinde olan bir insanım. Ailemle beraber gezmeye çıktık kader. Bizi arkadaşların bulunduğu yere getirdi. Hayvanlarımın arasında bir güzel atım var ki dönen, bir defa daha bakıyor, hayvana ne yaptıysam, bu arkadaşların bahçesinden meyve koparmasına engel olamadım. Arkadaşların babası içeriden hışımla çıktı. Atıma bir taş atım oracıkta öldü. Nefsime bu durum ağır geldi. Ben de bir taş attım, babası öldü. Kaçmak istedim. Fakat arkadaşlar beni yakaladı. Durum bundan ibaret dedi. Bu söz üzerine Hazreti Ömer söyleyecek bir şey yok, bu suçun cezası idam. Madem suçunu da kabul ettin. Bu sözden sonra delikanlı söz alarak, efendim bir özrüm var, ben memleketinde zengin bir insanım. Babam rahmetli olmadan bana epey bir altın bıraktı. Gelirken kardeşim küçük olduğu için saklamak zorunda kaldım. Şimdi siz bu cezayı ifnaz ederseniz, yetimin hakkını zayi ettiğiniz için Allah indinde sorumlu olursunuz. Bana üç gün izin verirseniz, ben emaneti kardeşime teslim eder gelirim. Bu üç gün içinde yerime birini bulurum der. Hazreti Ömer dayanamaz der ki, bu topluluğa yabancı birisin, senin yerine kim kalır ki? Der, sözün burasında genç adam ortama bir göz atar der ki, bu zat benim yerime kalır, o zat Amr İbni As'dan başkası değildir. Hazreti Ömer Amr'a dönerek, ey Amr delikanlıyı duydun der. O yüce sahabi, evet ben kefili der ve genç adam serbest bırakılır. Üçüncü günün sonunda vakit dolmak üzere ama gençten bir haber yoktur. Medine'nin ileri gelenleri Hazreti Ömer'e çıkarak gencin gelmeyeceğini, dolayısıyla Amr'ın idamın yerine maktulün diyetinin verilmesini teklif ederler. Fakat gençler razı olmaz ve babamızın kanı yerde kalsın istemiyoruz derler. Hazreti Ömer kendinden beklenen cevabı verir, der ki, bu kefil babam olsa fark etmez, cezayı infaz ederim. Amr tam bir teslimiyet içerisinde der ki, biz de sözümüzün arkasındayız.
Bu arada kalabalıkta bir dalgalanma olur ve insanların arasından genç görünür. Hazreti Ömer gence dönerek der ki, evladım gelmeme gibi önemli bir fırsatın vardı, neden geldin? Genç vakurla başını kaldırır ve ahde vefasızlık etti demeyesiniz diye geldim der. Hazreti Ömer başını bu defa çevirir ve Amr'a der ki, ey Amr, sen bu delikanlıyı tanımıyorsun, nasıl oldu da onun yerine kefil oldun? Amr, bu kadar insanın içerisinden beni seçti, İnsanlık öldü dedirtmemek için kabul ettim der. Sıra gençlere gelir, derler ki, biz bu davadan vazgeçiyoruz. Bu sözün üzerine Hazreti Ömer, ne oldu biraz evvel babamızın kanı yerde kalmasın diyordunuz, ne oldu da vazgeçiyorsunuz? Gençlerin cevabı dehşetlidir. Merhametsiz insan kalmadı demeyesiniz diye.